Adalet-i mahza ile adalet-i izafiyenin izahı şudur ki, Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fe keennema katelen nâse cemî'a. Kim bir cana kıymamış veya yeryüzünde fesat çıkarmamış birisini öldürürse, bütün insanları öldürmüş gibidir. Maide Suresi 32. Ayetin manayı işaresiyle bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilmez. Bir fert dahi umum selameti için feda edilmez. Cenab-ı Hakk'ın nazarı merhametinde hak haktır. Küçüğüne büyüğüne bakılmaz. Küçük büyük için iptal edilmez. Bir cemaatin selameti için bir ferdin rızası bulunmadan hayatı ve hakkı feda edilmez. Hamiyet namına rızasıyla olsa o başka meseledir. Adalet-i izafiye ise küllün selameti için cüz'ü feda eder. Cemaat için ferdin hakkını nazara almaz. Ehvenüşşer diye bir nevi adalet-i izafiyeyi yapmaya çalışır. Fakat adalet-i mahza kabil-i tatbik ise adalet-i izafiye gidilmez, gidilse zulümdür. İşte İmam Ali radıyallahu anh adalet-i mahzayı şeyheyn zamanındaki gibi kabil-i tatbiktir deyip hilafet-i İslamiye'yi o esas üzerine bina ediyordu. Mukabilleri ve muarızları ise kabil-i tatbik değil, çok müşkülatı var diye adalet-i izafiye üzerine içtihat etmişler. Tarihin gösterdiği sair esbab ise hakiki sebep değiller, bahanelerdir.